Herkese merhaba, afet yönetimi dersimize hoş geldiniz diyelim. Bugün gerçekten çok kritik bir konuya, afete müdahaleye odaklanacağız. Yani bir kriz anında, o ilk anlarda doğru adımları atabilmek için hangi temel kavramları ve süreçleri bilmemiz gerekiyor? Gelin bu önemli konuyu adım adım, tane tane inceleyelim. Şimdi gelin olayın tam kalbine inelim ve şu soruyla başlayalım. Bir afet olduktan sonra yapılması gereken ilk, en acil şeyler nelerdir? Bu soruya vereceğimiz cevaplar aslında modern afet müdahale anlayışının tamamını şekillendiriyor. Çünkü o ilk anlarda ne yapıldığını bilmek, kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır. Sınavda da karşınıza çıkabilecek en temel mantık bu aslında. Peki bu konuyu nasıl işleyeceğiz? Şöyle bir yol haritamız var. Önce geçmişe gidip eski yaklaşıma bakacağız, sonra Türkiye için her şeyi değiştiren bin dokuz yüz doksan dokuza yani dönüm noktasına geleceğiz. Ardından risk ve dayanıklılık gibi modern kavramları, müdahalenin üç temel aşamasını ve son olarak da bu işin ruhunu oluşturan evrensel kurallar ile etik ilkeleri konuşacağız. Tamam, o zaman ilk bölümle başlayalım. Modern sistemi, yani bugünkü anlayışı tam olarak kavrayabilmek için önce bir geçmişe gitmemiz lazım. Eskiden işler nasıl yürüyordu, afetlere nasıl karşılık veriliyordu bir bakalım.
Bakın, çok uzun bir süre afet yönetimi dediğimiz şey tamamen tepkisel bir mantıkla işliyordu. Yani ne demek bu? Afet olur, ondan sonra devlet ya da kurumlar harekete geçer. Özellikle Soğuk Savaş yıllarındaki bu sivil savunma örgütlenmeleri, ki bugünkü pek çok kurumun da temelidir, tamamen bu yara sarma felsefesi üzerine kuruluydu. Yani amaç afet sonrası ortaya çıkan hasarı gidermek, maddi destek sağlamak, o kadar.
Ve geldik her şeyi değiştiren o yıla. Türkiye için afet yönetimi tarihinde bir milat varsa işte o tarihtir bu. Sadece bir rakam değil, adeta bir zihniyet devriminin başlangıcı. Evet, bin dokuz yüz doksan dokuz, Marmara ve Düzce depremleri. Bu iki büyük felaket bize çok acı bir şekilde gösterdi ki sadece afet olduktan sonra yaraları sarmaya çalışmak kesinlikle yeterli değil. Artık afetin öncesini, anını ve sonrasını bir bütün olarak ele alan, daha akıllı, daha planlı bir sisteme geçmek zorundaydık. İşte bu tablo o zihniyet değişimini mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın bu ayrım çok önemli, sınavda da kesin karşınıza çıkar. Eskiden ne yapıyorduk? Kriz yönetimi. Yani olay olmuş, bir kriz var, biz onu yönetmeye çalışıyoruz. Ama yeni yaklaşım ne? Risk yönetimi. Yani daha kriz olmadan o krize yol açabilecek riskleri önceden görüp yönetmek. Biri sonuçlarla, diğeri nedenlerle ilgileniyor. Biri tepkisel, diğeri proaktif. Bu farkı anladığınızda modern afet yönetiminin ruhunu anlamış oluyorsunuz.
Peki güzel, risk yönetimi dedik, proaktif olmak dedik. Ama bu yeni felsefenin temelinde ne var? Aslında her şey iki kilit kavram üzerine kurulu. Gelin şimdi onlara bakalım.
İşte o kavramlardan ilki ve belki de en önemlisi afet dayanıklılığı ya da İngilizcesiyle resilience. Bu kelimeyi artık çok sık duyuyoruz. Bu bir toplumun bir afetle karşılaştığında sadece ayakta kalması demek değil, çok daha fazlası. O şok anında bile temel işlevlerini, mesela hastanelerin çalışmasını, suyun akmasını, iletişimin sürmesini sağlayabilme ve hatta o krizden ders çıkarıp gelecek için daha da güçlenme kapasitesidir. Yani dayanıklı bir sistem kurmanın amacı ne? Sadece hayat kurtarmak değil. Bakın, kritik altyapıyı ayakta tutmak, ekonomik ve sosyal düzenin çökmesini engellemek, toplumsal dayanışmayı korumak ve tabii ki mal ve mülkiyeti de korumak. Hedef şu, afetten sonra hayatın en kısa sürede, hatta mümkünse eskisinden daha güvenli bir şekilde normale dönmesini sağlamak. Peki, tüm bu felsefeyi pratiğe nasıl döküyoruz? Şunu unutmayın, modern afete müdahale bir kaos, bir kargaşa değildir. Tam tersine çok net planlanmış, üç temel aşamadan oluşan bir süreçtir. Şimdi bu aşamaların ne olduğunu ve sıralamasını çok iyi anlamamız gerekiyor. İşte o üç temel aşama. Birincisi, müdahaleye hazırlık. Bu, afet olmadan önce başlar, planlama, eğitim gibi şeyleri kapsar. İkincisi, olayın olduğu o ilk anlardaki acil müdahale. Burada tek odak hayat kurtarmaktır. Arama kurtarma, ilk yardım. Ve üçüncüsü, hemen ardından gelen erken iyileştirme. Yani enkaz kaldırılırken bir yandan da hayatı normale döndürme çabaları. Aslında bu aşamalar pratikte iç içe geçer ama teorik olarak bu ayrımı bilmek çok önemli. Tabii bu devasa operasyonu tek bir kurumun yönetmesi mümkün değil. Afet müdahalesi bir takım oyunudur. Bu tabloda da gördüğünüz gibi kamudan, yani devlet kurumlarından, özel sektöre, sivil toplum kuruluşlarından, yani S T K'lardan, uluslararası organizasyonlara kadar herkes bu işin bir parçası. Başarı işte bu farklı oyuncuların ne kadar iyi koordine olabildiğine bağlı. Peki Türkiye'de bu koordinasyon nasıl sağlanıyor? İşte burada karşımıza TAMP çıkıyor. Türkiye Afet Müdahale Planı. Bu plan, afetleri büyüklüklerine göre dört farklı seviyeye ayırıyor. Bu da sınav için önemli bir bilgi. Seviye bir, diyelim ki küçük bir sel oldu ve sadece o ilçenin kaynakları yetiyor. Ama seviye dört dediğimizde artık ülkenin kapasitesini aşan, uluslararası yardım istememiz gereken çok büyük bir felaketten bahsediyoruz. İşte bu seviyeler kimin ne zaman devreye gireceğini belirleyen bir alarm sistemi gibi çalışıyor. Ve geldik son bölüme. Belki de tüm bu teknik planlamanın, sistemin ruhunu oluşturan kısmı, evrensel kurallar ve etik. Unutmayın, ne kadar teknolojiye sahip olursak olalım, işin merkezinde her zaman insan var.
bin dokuz yüz doksanlarda, özellikle de bin dokuz yüz doksan dörtteki Ruanda soykırımı sırasında yaşananlar, insani yardım dünyası için büyük bir şok oldu. Orada anlaşıldı ki sadece iyi niyetle yardım etmeye çalışmak yetmiyor. Hatta bazen iyi niyetle yapılan hatalar durumu daha da kötüleştirebiliyor. İşte o zaman anlaşıldı ki bu işin de profesyonel standartları bir etik çerçevesi olmak zorunda. Bu arayışın en somut çıktılarından biri de bin dokuz yüz doksan yedide ortaya konan Sphere projesidir. Bu proje ne yaptı biliyor musunuz? İnsani yardım bir lütuf değil, bir haktır dedi. Ve bu hakkın asgari standartlarını belirledi. Yani kaliteli bir yardım operasyonunun nasıl olması gerektiğini tarif etti. Bu tüm dünyada kabul gören bir referans noktası haline geldi. Peki nedir bu standartlar? Sphere projesi dört temel alana odaklanır. Bunlar bir afetzedenin hayatta kalması ve onurlu bir yaşam sürmesi için olmazsa olmazlardır. Temiz su ve hijyen, yeterli gıda ve beslenme, başını sokabileceği güvenli bir barınak ve temel sağlık hizmetleri. Bu dördü insani yardımın kırmızı çizgileridir.
Tüm bu etik çerçevenin kalbinde ise Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Hareketi'nin bu temel ilkesi yatar. Diyor ki, yardım öncelikleri yalnızca ihtiyaca göre belirlenir. Yani yardım edilecek kişinin kimliğinin, dininin, dilinin, ırkının, siyasi görüşünün hiçbir önemi yoktur. Tek kriter vardır. İhtiyacı var mı, yok mu? İşte bu tarafsızlık ve ayrımcılık yapmama ilkesidir ve tüm insani yardımın temel direğidir.
Sonuç olarak bütün bu ilkeler bizi insan odaklı bir yaklaşıma getiriyor. Nedir bu? İnsan hayatı her şeyden önemlidir. Afetzedelerin onuruna ve haklarına her koşulda saygı gösterilmelidir. Yapılan yardım insanları tembelliğe itip bağımlı hale getirmemeli. Tam tersine onların kendi ayakları üzerinde durmasını sağlamalıdır. Ve özellikle de en kırılgan gruplara, yani çocuklara, yaşlılara, engellilere özel bir dikkat gösterilmelidir.
Ve tüm bu anlattıklarımızdan sonra dersimizi bitirirken aklımızda kalması gereken o son soruya geliyoruz. Afet yönetimi sistemleri geliştikçe, teknolojimiz ilerledikçe bizim asıl pusulamız, asıl yol göstericimiz ne olmalı? En yeni teknolojik cihazlar mı, yoksa ne olursa olsun asla taviz vermeyeceğimiz insan onuruna saygı mı? İşte bu soru bu alanda atılacak her adımın temelini oluşturmalı.